Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber canlı yayın hashtag 23'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Az önce teknik arıza yaşadık arkadaşlar. Nedenini sorarsanız telefon teknik arıza veriyor arkadaşlar. Nasıl desem yani canlı yayından atıyor direkt. Uygulamayı kaldırıyor. Öbür Casper verdi, ben de onda yapmıyordu. Bunda yapıyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Öyle. Neyse arkadaş, şu an şöyle yorumlarınızı okuyor vaziyette bir şey yapayım. Arkadaşlar telefon huyu böyle. Ben bir şey yapmıyorum yani. <laughs> Telefon huyu böyle. Atabiliyor. İleride değiştirmeyi düşünüyorum ama telefon arkadaşlar. Yüksek hafıza alacağım. 128 GB düşünüyorum arkadaşlar. Ne kadar para olursa olsun alacağım. 7 milyarlık olsa yani. 7000 Türk lirası olsa yine alacağım. Yani. Arkadaşlar canlı yayınıma like atmayı unutmayın. Aramıza katılmak için abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bir de yanında zil var. Ona bastığınız halde ailemize katılabilirsiniz. Aramıza katılmak istiyorsanız. Bu dediklerimi yaptıktan sonra abone, ben arkadaşlar takılıyorum bayağı. Kusura bakmayın. Takılıyorum. Takılıyorum arkadaşlar. Bir daha mı söylesem? Arada böyle takılıyorum. Niye böyle yapıyorum ben de? Arkadaşlar canlı yayınıma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de videoma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar çok takılıyorum, pardon. Arkadaşlar aramıza katılmak için arkadaşlar, ailemize katılmak için, Madout ailemize, tayfamıza, aramıza katılmak için canlı yayınıma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de yanında zil var, ona bastığınız halde videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Oh, söyledim arkadaşlar, çok takılıyorum. Kusura bakmayın. Neyse devam edeyim arkadaşlar. Canlı yayında gene teknik arıza oldu. Kaç defa, 5-6 defa attı herhalde arkadaşlar, saymadım. Neyse. Oluyor arkadaşlar. Şu an hiçbir şey ellemiyorum arkadaşlar. Sonra atıyor bir şeyler oluyor arkadaşlar. Of arkadaşlar. Böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle bekleyeceğim arkadaşlar. Canlı yayının bitmesini. Arkadaşlar bir de ben Madout'u sildim arkadaşlar. Yani giriyordum, oyun açılmıyordu arkadaşlar. Teknik arıza demeyeyim, oyun açılmıyordu arkadaşlar. Giriyordum, geri çıkıyordu oyun. Giriyordum, geri çıkıyordu. Açılmıyordu oyun. Sildim. Ondan dolayı yüklemeyi unutmuşum arkadaşlar. Bu haftalık affedin beni arkadaşlar. Hepinizden özür diliyorum teker teker. Bir dahaki hafta inşallah bir sıkıntı çekmezsek arkadaşlar. Oyuna devam edeceğiz arkadaşlar. Madout'un hilesi biraz kötü biraz arkadaşlar ama idare ediyoruz. Düzgün bir hilesi olmadığı için çok kötü arkadaşlar. Neyse. Öyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımız eskisi gibi gelişemiyor arkadaşlar. Videolarımız gene izleniyor ama yani abone sayımız biraz az arkadaşlar. 400 olmamız lazımdı normalde. İlerlememiz lazım. Nedense bu aylarda biraz düşüşe uğradık arkadaşlar. Neden hiç bilmiyorum. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Ailemizin gelişmesi için arkadaşlar. Eskiden takipçimiz diyordum arkadaşlar. O zaman kanalımız ufaktı arkadaşlar. 60-70 abone, 80-100 arası bir şeydi arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam o zamandı. Şimdi büyüdük, bir aile olduk arkadaşlar. 363 aboneli bir aile olduk arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Saat 9'a kadar burada bekleyeceğim arkadaşlar. Yani canlı yayında yapacağım yani. Söyleyeyim. Arkadaşlar ileride telefonu değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Neden diye sorarsanız. Telefonun hafızası ufak bir de canlı yayında ufak tefek şeyler yapıyor arkadaşlar. Çok kötü. Düzeltmek lazım ama ben uğraşamıyorum artık arkadaşlar, onu söyleyeyim. Öyle. Instagram'da da yorumlarınızı okuyayım arkadaşlar. İnşallah atmaz ya Rabbim. Koru beni. Bunlar ters. Benim arkadaşlar.
Bakalım şu arkadaşımı bir şey yapayım. Ah! Ne yaptım dur. Kanka. Şu an canlı yayındayım. Arkadaşlar şimdi kalkan modunu açayım. Benim arkadaş resimler göndermiş bana şey. Arkadaşlar diğer oyunlara giriyorum. Gene atıyor arkadaşlar. O da problemimiz biraz. Neyse. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu haftalık böyle oldu. Lütfen. Kusura bakmayın tekrardan. Öyle arkadaşlar. Şu oyuna da bir girelim arkadaşlar. Sizi şimdi oyunsuz bırakmak istemiyorum arkadaşlar.